Şuna Bu kadar abi. Bu makineyi e, Giresun'da gördüm. Tesadüf internette gördüm. Kendim ahşaptaydı bu. E, normal dışarıda çöp kovasından tasarladım ben bunu. E, çekişi cifarelle motor yani. Normalde e, emiş yapıyor. Emişle kovadan yaptığım bir makine. Çok fazla bir şey de yok yani. Ufak bir küçük bir ustalığı olan her, herkes yapabilir bunu. Ya biz inşaat ustasıyız. Ee, biraz da yatkınlığı var. Bir de gördüğüm için makineyi dışarıdan gördüm. Hani nasıl emiş yapacak, e, nasıl çekecek. Onları ben kendim tasarladım tabii. Gördüm ama yani makineye gidip yanına görmedim. Sadece internette gördüm. Dış, dış aksamını gördüm.
Kovayı kendim e, pratik olması için çöp kovasından yaptım. Ahşaptan yapmadım. Daha seri olduğu için. E, akşam akşam yaptım. İki akşamda yaptım bunu, makineyi. Üçüncü gün e, kendi yerim olduğundan dolayı değil de merakımdan. Bu biraz oldu yani. Kendi yerim yok. Geldim, e, bahçede denedik. üç dört gündür çalışıyoruz. Çok güzel yani. beş altı kişinin, on kişinin fındık yoğunluğunda on beş kişinin yapacağı işi üç kişinin, iki kişinin yaparsın. Fındık yoğunluğuna bağlı tabii ki biraz da. Çok seyrek fındıkta tabii ki e, amele de az topluyor. Kim olursa olsun. Ama çok yoğun bir fındıkta on beş kişinin yapacağına inanıyorum. Biz geliş fiyatını aldık gibi bir şey yani. Toptan parakende aldık gibi bir şey oldu. on iki bin liraya falan mal ettik. Kendim yaptım. E, yapma parası da hani imalatımı kendim yaptığım için on iki bin liraya falan mal ettim. seksen beş bin T L olduğunu biliyorum patpata takılan. Onlar öyle. Ama bunu herkes yapabilir. Kendisi e, kendi ihtiyacını görebilir. Köyde, kentte her yere götürebilir. Bayır, işte ne bileyim patpatın gidemeyeceği yerlere götürebilir. yirmi beş kilo civarında yok dahi borusu iki kişi götürebilir yani. Günlük e, dört çuvalda bir depo, beş çuvalda yeri geliyor. beş çuvalda buluyor. Mesela yoğun fındıkta beş çuval topluyor bir depoyla. Günlük e, on litrenin üzerine çıkıyor. yüz iki yüz elli civarında mesela on kişinin, on iki on üç kişinin fındık yoğunluğunda on beş kişinin yapacağı işi iki kişiyle yaparsın. on dakikada fındık yoğunluğunda kovayı dolduruyor. Bu kova e, iki kovası bir çuval geliyor zaten. Ben herkesin bu motoru yapmasını isterim. Hani bazı kişiler e, yorum yapıyor. E, Allah razı olsun, kötü yapan da var, iyi yapan da var. Ama büyük bahçesi olana kim olursa olsun öneriyorum bu motoru. Birkaç kişi e, internet üzerinden yazdı. Fotoğraflarını istedi, yapım fotoğraflarını e, attım. Yine de atarım. Kim olursa olsun, köylü olsun. Bizim buralarda gelişmesini istiyorum mesela. Giresun'daki abi bir köye komple geliştirmiş. Bura, burada da gelişsin. Köylerimizde gelişsin. Şehrimizde gelişsin. seksen beş bin lira az bir para değil. Projesini çizdireceğim. Daha farklı bir sistemle yaptıracağım bunu. Hani şu an çöp kovası gözükebilir ama biraz önceki dediğim gibi inşallah Allah nasip ederse patentini alacağım bunu.